Binlerce yıllık kahramanlık destanlarının, şehit kanlarıyla sulanmış toprakların simgesi. Al rengini aziz şehitlerimizin kanından, hilalini bağımsızlığımızdan, yıldızını ise Türk milletinin parlak geleceğinden alır. Her dalgalandığında, özgürlüğün ve vatan sevgisinin sesi olur. Tarihin her anında, bu bayrak, göklerde gururla dalgalandı, mazlumlara umut oldu. Türk bayrağı, sadece bir simge değil, bir milletin karakteridir. Bağımsızlık, cesaret ve birliktir. Bu bayrağının gölgesinde yaşayan herkes, onurlu bir tarihin mirasçısıdır. Ne mutlu bu bayrağının gölgesinde yaşayanlara. Eğer Alsancak seni de gururlandırıyorsa, abone ol, beğen ve yorumlara bayrakları as.
Өмір озып бара жатыр, арман озып бара жатыр, болашақты қолға ал, Тұран болмау үшін. Заман ақыр, кімге керек жұмыр басын, жұртың үшін туылғасын, Тұран ұлы қалғымасын, Тұран туы жығылмасын.